Mikrofon sende Bandırma. Bugün Çanakkale Deniz Zaferi'nin 107. yılı dolayısıyla Bandırmalara 10 soru sorduk. Birlikte izleyelim. Doğru cevaplamışlar mı? Cevaplayanlara sürpriz hediyemiz vardı.
Osmanlı borç yükünden kurtuldu herhalde.
Evet.
Anafartalar.
Evet, anafartalar doğru cevap. Üçüncü
Birinci So- Dünya Savaşı'nın uzaması ben bildiğim.
Tamam. Yanlış. Ee, Osmanlı'nın borçlarından kurtulması olacak.
Anzak gününe geliyorlar onlar. Avustralyalılar.
Evet.
Ee, A. İngiliz Fransız donanması.
Evet, tebrik ederim. Bandırmalı kardeşimiz, öğrenci onda 10 cevap verdi. Kendisini tebrik ederiz ve bir İskender, tarihi İskender menü davet ikram ediyoruz arkadaşımıza. Bugün ananın ak sütü gibi helal olsun. Tebrik ederim. Hatta arkadaşlarla iddiaya girdik bu soruları Bandırmalılar bilemez. Ama bir Bandırmalı olarak hem de genç olarak bu İskender menüyü size veriyoruz. Afiyetle yemen dileğiyle.
Teşekkürler abi.
Tebrik ederim. İyi günler diliyorum.
İyi günler. Kolay gelsin.
Nusret Mayın gemisi.
Evet doğru cevap Yüksel abicim tebrik ederim.
Halit Paşa mayın gemisi.
Dediniz ve yanlış cevap Nusret Mayın gemisi olacaktı. Tebrik ederim. Yine 7. soruya kadar geldin. Tebrik ederim tarih öğretmeni. Ama Nusret Mayın gemisini unutma. Tamam. Hadi bakalım.
7 olabilir.
7 olabilir.
Kaç?
7 olabilir.
Ee, yanlış cevap.
Yani şimdi Yani
olabilir.
Ee, 4 tane getirmiş.
Ama dört- Hepsi denizin dibinde de-
Dördü de denizin dibine girmiş. Teşekkürler. Sağ olun.
Tam geçmek üzere hem de.
Evet, evet. Teşekkür.
Necmettin Halil Onan.
Halil Onan. Evet.
Evet.
Tebrikler. Doğru cevap.
Safiye Hüseyin olabilir.
Evet.
Çünkü Nene Hatun onun tarihi başka yer biliyorum onu da.
Evet, evet. Tebrikler.
İngiliz Fransız donanması.
Evet. Tebrikler. Onda 10 yaptınız. Bandırma'da onda 10 yapan iki kişisiniz.
Teşekkür ederim.
Sizi tebrik ederim. Ve tarihi İskender e, dönersinden bir porsiyon İskender döner afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Safiye Hüseyin.
Evet tamam.
Safiye Hüseyin.
Evet. Doğru.